Evet krallar ve kraliçeler, herkese selamlar da verdansız babalar, umarım keyifler yerinde. Ben Bertaf, bugün Big Bass Bonanza bin balıkçı oyununu sizlerle birlikte deneyeceğiz. Tabii ki yüz bin T L bir kasa var. Hedef her zaman olduğu gibi şöyle bunu bir katı iki katı falan yapmak baba. Yani şöyle, bu arada bonusa girmek gerçekten güzel oldu. üç yüz bette farmlarken bonusa erkende girme tatlı. Baba dediğim gibi hedef bir katı falan, yani şöyle iki yüz bin üç yüz bin falan olursa yüz turbo kaçarım. Satın alacak mıyım? Tabii ki almayacağım. Şöyle yüksek betlerden şunu biraz farmlayalım. Bir bakalım yüksek betlerden farmlarken şu oyunda nasıl bir kazanç elde edeceğiz? Bunu hep birlikte görmüş oluruz hem. Yani şu an erkenden üç yüz T L betten bonusa girmen gerçekten muazzam oldu. Şimdi sendeyiz geri zekalı. Seni sana bıraktım. Bakalım ne yapacaksın bize? Olar mı? Bal gönderdi. Baldın mı? O bal alman lazım. Ödeme yapman için. Bilemem, seni sana bıraktım ama boş geçiyorsun hayvan adam. O ne? İki Hasan gelmez değil mi? Abi erken girdin ama yani ödeme yapmaman gerçekten kötü oldu. Şöyle yüksek betlerden dediğim gibi bonusa girip de bir on x falan harbiden muazzam olabilir. Tabii canın isterse onu bilemiyorum. Dediğim gibi yüksekten her zaman farmlayacağım. Satın almayacağım. Süper spin daha iyi. Satın almayacağım. Yüksek betlerden bonus kovalayacağız farmlarken. Yani umarım bizi üzmezsin baba. Kar da olsa, zarar da olsa, kayıp da olsa, kazanç da olsa bu şekilde bir düşünce içindeydim. Bunu uyguluyoruz ve bunu da şeffaf bir şekilde tabii ki paylaşacağım sizlere de. Görün baba. O ne? Olmuyor. Baba yani girmemen kötü. Şöyle bir yirmi daha gel. Gel gel şu betten, aynı betten hiç bozmayacağım. Tabii beti kademe kademe arttıracağım. Okey mi? Ama erkenden seriden hızlıca bonusa girmen lazım. Girmesen problem bak. Girmesen sıkıntı. Gel bir otuz daha gel canım, yok mu bir bonus? Bak erkenden girdin, ödeme yapmadın ama şimdi de girmeme konusunda ısrarcı oldun. Bu da bizi kurtarmıyor. Haberin olsun. Maldanat haberin olsun. Bir kendine gel, olur mu? Abi girmiyorsun, girmiyorsun, beni gerçekten üzüyorsun harbiden. Bu şekilde olursa olmaz. Şöyle beti bir tık attıralım. Şöyle dört yüz betten bir otuz turbo. Şimdi bir bonus olmalı bilemem. Bence şimdi girmen lazım canım. O ne? Harbi girmeyeceksin mi hiç? Şimdi giriyorsun. Bence girmeli. Abi girmiyor. Bu ne lan? Bir kendine gel. Bunun formu bu kadar kötü değildi ki. Bu ne oldu? Bozuldu mu lan velet?
Baba ama gerçekten girmemen çok sıkıntı ha. Bir otuz daha gel aynı vetten. Gel gel gel, yapacak bir şey yok. Hani şu vetlerden aslında bir bonus lazım bize, bilemiyorum gerçekten. Şu vetlerden bonus tatlı olar ama tabii girersen ara ödeme severiz. Okey, olur olur, yeriz canım. Bu okey, sana aferin, bu tamam canım. Devam. Abi bonus lazım ama şöyle yüksek betlerden bilemiyorum gerçekten. Bir otuz daha gel, bir otuz daha gel. Girmeme konusunda baya baya bir ısrarcı oldun ama harbiden öyle oldu. Neden? Ya drop bir çekil ya. Şimdi seninle uğraşamam. Baba bize bonus lazım. Drop geliyor orada, parça birleştirildi. Bilmem parça toplandı. Oğlum puzzle bu bu. Tiyatro mu çeviriyoruz? Sinemada mıyız? Anlamadım ki. Puzzle'la da işimiz var. Bir bonus lazım bize. İki gözüm. Baba girmese problem ha. Yo harbi girmiyor. Böyle bir şey var mı ya? Hadi be oğlum. Ama çok ısrarcı oldun girmeme konusunda. Harbiden kızmaya basıyorum lan. Kendine gel ya. Baba bu ne? Harbiden bilmiyorum. Şöyle beti attıralım mı ya da hızlı spinden mi çevirelim? Turbodan gel canım gel. Gel abi, ben de delirdim. Çıldırdım lan ama yeter. Daha bir bonus lazım. Harbiden girmeme konusunda baya baya bir ısrarcı oldun. Satın almayacağım lan süper spin daha iyi. Satın almayacağım. Yüksek betlerden bonus kovalayacağız ama girmiyorsun ama ama olmuyor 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 olmuyor. Bir bonus lazım bize. İki gözüm harbiden girmiyorsun canım. Gel gel baba. Şöyle beş yüz betten yirmi tur. Okey. Ama gerçekten girmeme konusunda bayağı ısrarcı olmadın mı? Abi hiç mi girmeyeceksin ya? Bir kez tek bonusa girdin, o da ödeme yapmadın. Ondan sonra hiç girmiyorsun. altı yüz betten hızlıdan bir otuz tur. Şimdi bir bonus olmalı bilemiyorum gerçekten. Şimdi bir bonus olması lazım ama baya baya bir spin attık, hiç girmedin. Şimdi girmen lazım canım benim. Şimdi giriyor musun? Girmiyorsun ama gerçekten beni üzüyorsun şimdi. Harbiden beni üzüyorsun. O ne? Şimdi asiktir. O hiç mi girmeyecek? Bu girmiyor. Harbi girmiyor baba. Baba yani bir oyun bu kadar ısrar ısrar girmeme konusunda ısrarcı olabilir mi ya? Cidden yani böyle bir şey var mı ya, böyle bir şey? Şimdi girmeli. Şimdi girmezse problem. Şimdi girmezse sıkıntı. Harbi girmeyeceksin mi?
Tamam, aferin sana. Sana aferin gerizekalı. Nihayet ya. Sana aferin oğlum. Şimdi ödeme yapman lazım. Oğlum bir mor balık gelirse burası yıkılır ha. O ne? Tamam, Hasanlar önemli. Bol bol Hasan gelmeli. Okey. Tamam, çok güzelsin. Çok güzelsin. Hocam şubetten bir on ikisine gitmem yok mu? dokuz bin yazdı bura. Okey. Tamam, olar. Olar. Olar bebeğim. Olar. Okey. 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 Bir Hasan çarpı iki demek. Bence çıktık. Bence gittik. Gitmedik mi? Olmuyor gibi. Son. Aa, evet. Evet baba. Bir an atmadım sandım. Güzel. Çarpı ikideyiz baba. Bu güzel bir şey. Abi. Şimdi şurada bir mor balık gelirse çarpı iki bir nokta iki milyon demek. Kendine gelmen lazım velet. Bir hasarlı mor balık alabilir miyim? Ya da on ikisine gidebilir miyiz? Seni sana bıraktım. İkisinden birini yapman lazım. Ama boş geçme. Bak şu an boş geçiyorsun. Ama beni üzüyorsun. Çöp. Tamam, okey, okey, okey bebeğim. Okey, dört spin iki hasar lazım bana. Bak kalan spin sayımız dört. X üçe gitmemiz için iki Hasan lazım. ikide bir Hasan atman lazım velet. Ona göre kendine gel. Kötü. Okey, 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 okey. Olur, olur, olur oğlum, olur. Son spin bir Hasan var mı? Abi son spinde bir Hasan atman lazım. Çarpı üçte devam etmemiz için money back. Okey, betini ödedin, kabul. Siktir git be. Hadi be, olmadı işte bu. Abi bir Hasan be. Tekte kaldı. Yapacak bir şey yok. Farma devam edeceğiz baba, gel. Şöyle tekrardan bir bonusa girsen tatlı olur ha. Gel gel hızlıdan aynı betten devam. Bir otuzla. Tamam. Bura güzel yani. Şöyle farmdan fazla eritmeden şöyle ağır ödemeler tatlı oluyor. Şimdi tekrardan hızlıca bir bonusa girmen lazım. Başlangıcımıza geldik baba. yüz binle başladık. Okey, okey. Girmeyeceğim mi? Bir özür niyetine tekrardan şimdi var mı? Şimdi bence girmeli. Şimdi girersin oğlum. Başarabilirsin. İnanıyorum sana. Yapabilirsin şimdi. Evet oğlum, sana aferin oğlum. Sana aferin gerizekalı. Çok güzelsin bebeğim. Harikasın canım benim. Harikasın. Şimdi Hasanlar önemli. Bol bol hızlıca seriden gelsinler baba.
O ne? Yapma şunu. Boş geçiyorsun ama. Tamam da boşa mı geldin? Güzel. Yapacak bir şey yok baba. Hasan önemli. Tamam çek oğlum. At o oltayı. Gerizekalı mor balık var mı? Göremedim ama olsun. Olsun. Problem değil. beş spin var. iki Hasan'a ihtiyacımız var. Çarpı iki için yapabilirsin ya. İnandım ben sana. Sen de kendine inan. Olur bu. Çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin oğlum, çok güzelsin bebeğim. üç spin var, bir Hasan'a ihtiyacım var. Seni sana bıraktım canım benim. Sıkıntı. O ne? Kastı lan gitti ya, gördün mü? Abi mor balık kastı be. Yapma şunu işte. Kırılma noktası baksana. Abi altı yüz bin T L'lik mor balık kastı, oraya bir Hasan atmadı. Gitti lan gitti ya, gördün mü? Gitti baba gitti. Yapacak bir şey yok. Kastı gitti. Harbiden bizi yedi. Bizi bitirdi baba. Harbi sıkıntı oldu. Şimdi bonusa girmen lazım. Canım girer misin bilemem. Girmezsen sıkıntı ama bence girmeli. Abi harbi girmeyeceksin mi ya? Gerçekten. Baba yani çok çok sıkıntılı. Gel gel aynı betten bozmayacağım ama şimdi girmezsen tekrardan biraz biti baya baya bir yükselteceğim. Şöyle bin bin iki yüzlerden falan farmlayacağım ama yani gerçekten bitirmemiz lazımken bitiremedik. Mor balığın kasması tabii ki kötü oldu. Yani o mor balık kasmasa oraya bir hasar alsa bitirmiştik zaten. Ama olmadı, hiçbiri olmuyor. Abi farma devam edeceğim gel ama bize harbiden çok aşırı derecede sıkıntıya koyduğunu hatırlatmak isterim. Big Bass Bonanza bin. Kendine gel, evet işte böyle kendine gel ya geri zekalı. Şöyle bir bonusa gir işte. Sana aferin oğlum. Sana aferin geri zekalı. Şimdi Hasanlar bol bol gelmeli baba. Önemli olan Hasan. Aynen. Tamam okey, güzel güzel güzelsin güzeliz. Güzeliz, devam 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 etmen lazım. Canım benim. Kendine gelmen lazım. Olur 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 olur, yürüyüz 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 güzeliz.
O ne? Yapma. Son iki. Bir Hasan lazım. İki spin bir Hasan lazım. Bence girersin. Girmezsen problem. Tamam, olur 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 oğlum, olur olur, devam. Çarpı ikiden devam. Güzel abi, şimdi bir on x'e gidelim mi? Şimdi bir bitirelim ya, hak ettik şunu. Şunu hak ettik baba. Tamam, güzel güzel. Hasanlar önemli biliyorsun değil mi? Bol bol Hasan gelmesi lazım. Bol bol Hasan. Ama boş geçme. Boş geçersen olmaz ki ne? Haberin olsun. Haberin olsun. Boş geçiyorsun ama beni gerçekten üzüyorsun baba. Abi şu betlerde yani girip de boş geçmen harbiden saçma sapan bir tribin içindesin ya. Son spin iki Hasan birden atar mısın? Nah atarsın. Atsan çarpı üçe gidersin. Onu biliyorum. En kötü bir Hasan at bari. Olmaz mı? Bence olmalı. Hiçbiri olmadı. Hiçbiri olmadı baba. La bir siktir git ya. La bir siktir git ya. Bu nedir ya? Devam. Abi gel gel şöyle bin iki yüzden başlayalım. Artık sana karşı biraz sert oynamam lazım. Çünkü bokunu çıkarıyordu da anladım. Harbiden da anladım baba. Yapacak bir şey yok. Yüksek betten bonus kovalıyoruz. Kaç defa oyun girdi. altı yüz binlik balık kaçtı. Harici çarpı üçe hiç çıkamadık baba. Yani şimdi şu betlerden bir bonus tutturup da ya balık, mor balık da istemiyorum. Şu yüksek betlerden bonusa girip on x'e gitsem bizim için yine yeterli olacaktır. Tabi canın isterse canın istesin oğlum. Bak canın istesin, yoksa canını sıkarım senin. Haberin olsun bebeğim, haberin olsun. Girmiyor, harbi olmuyor. Abi girmeyeceksin mi hiç harbi? Abi şuradan gir be. Bak bet tatlı, bir skater atman lazım. Velet atmadı lan, atmıyor ya. Harbiden atmıyor. Hadi buyur baba. Back to back. Hızlı spinden yapacak bir şey yok. Şöyle bin dört yüz betten turbodan yirmi spin geldin mi? Şu betten bir bonusa girdin mi? Bence girmeli. Girmese problem. Ki girmiyorsun. Harbiden beni üzüyorsun. Harbiden beni üzdün hocam. Şu an üzdün beni. Bu ne? Abi gerçekten böyle bir şey olamaz ya harbiden. Gel gel yirmi daha gel. Aynı betten. bin dört yüz bet. Ama yok mu? Şu betlerden bonusa girmeyeceksin mi? Girmiyorsun. Ama olmuyor. Baba bin beş yüzden gel. Hızlıdan yirmi. Okey.
Ama bir bonus lazım ya. Harbiden lazım artık. Artık lazım. Bebeğim artık lazım. Çöp mü? Şimdi girmen lazım ama. Ama olmuyor ama. Ama girmiyorsun ama. Gerçekten beni üzüyorsun ama. Sıkıntı. Sıkıntı, harbiden sıkıntı. Harbiden problem. Gerçekten. bin altı yüz bet ama şu betten kesinlikle bir bonus olmalı baba. Dönüş için şu betten bir bonusa girmen lazım. Gerçekten farmı çok kötü. Hiç girmiyor. O ne lan? Abi girmeyeceksin mi? Tamam. Evet oğlum işte bu ya. Çok güzelsin bebeğim ya. Harikasın ya. Mükemmelsin be. Çok güzelsin canım. Çok güzelsin bebeğim. Harika. Harika. Şimdi Hasan önemli. Bol bol Hasan gelmeli baba. Yoksa sıkıntı. Var. Çizgi ödemesi falan otuz iki bin. Okey. Abi bak burası önemli ya. Şimdi şuradan bir on x ya da bir çarpı üçe falan gidelim. Bet gerçekten güzel. Hasanları gönder bol bol. Hasanları kesme. Olur mu? Bak burası kırılma noktası olur harbiden. Sakın. Sakın oğlum, iki Hasan lazım. Yapma. Son. Yapma. Yapma. Yapma şunu işte. Şunu yapma. Girdiği bete bak. Yaptığı ödemeye bak. Hocam bu ne ya? Abi. O kadar famla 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 girmesin, bin altı yüz betten bonusa girip çarpı ikiye gitmesin. Böyle bir saçmalık var mı ya gerçekten? Böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum bizim amacımız zaten yüksek betlerden bonus bulabilmek ve o bonustan güzel kazançlar elde etmekti. Hiçbiri olmadı. Hiçbiri de yapmadı. Nasıl oluyor peki? Peki nasıl oluyor peki? Başaramadık baba. Bizi oyun yedi. Gerçekten oyun bizi yedi. Yapacak hiçbir şey yok. Hadi dediğim gibi bu videoyu bu şekilde paylaşacağım. Bugün böyle bir oyun tarzı denedim. Yüksek betten farm yapalım. Belki bonus gelir dedim. Olmadı, başaramadık canlar. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Videoya like atıp bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Bu şekilde oldu. Üzülen taraf biz olduk. Tabii ki intikam almaya geleceğim. Bu videoda bana eşlik ettiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah canlar.